Hangi komisyonda şuraya katılım sağladınız?
Öğretmen niteliğinin artırılmasına yönelik komisyondayız. Umarım güzel kararlar çıkar. Çünkü e, ülkelerin geleceği öğretmenlerin niteliğiyle doğrudan ilişkili. Bunun için elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Ben öğretmenlerin mesleki gelişimindeyim. Orada yer alıyorum.
Bir öğrenci olarak şuradan beklentileriniz ve şura hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Paylaşır mısınız bizimle?
Tabii ki. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum tabii ki ve gelecek şuradan beklentim de gelecekteki eğitim hakkında güzel kararlar alınması, herkesin umduğu yönde devam etmesini diliyorum.
Öncelikle geleceği inşa edecek olan biz gençlerin böyle bir komisyonda görev aldırılması aldırıldığı için Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Bir öğrenci olarak burada alınan kararların yürürlüğe sokulmasını ve böyle toplantılara biz öğrencileri davet ederek bize verilen değerin arttırılmasını talep ediyorum.
Değerli hocam, hangi komisyonda iştirak ettiniz?
Temel Eğitimde Fırsat Eşitliği Komisyonu'na iştirak ediyorum. Çok heyecan verici bir şura. Türkiye'nin dört bir yanından, farklı kesimlerden, sivil toplum olsun, eğitim camiası olsun, insanları bir araya getiren ve farklı düşünceleri burada tartıştıran, görüştüren, harmanlayan, bir sinerji oluşturan bir oluşum. Türkiye'nin aslında eğitim yönetiminde ne kadar ileride olduğunun bir, bir göstergesi. Tabii çok köklü bir geçmişi de var bu eğitim şuralarının ve hazırlığı da çok iyi yapılmış. O da görülüyor.
Şu an Şura'da hem öğretmen adaylarının hem de öğretmenlerin eğitimi üzerine çağın gereklilikleri doğrultusunda neler yapılabilir bunu tartışıyoruz. Aynı zamanda dün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Öğretmenlik Meslek Kanunu da bizi çok heyecanlandırdı komisyon üyeleri olarak. Bu yazılı dokümana dökülürken, yazılırken neler yapılabilir, neler eklenebilir, nasıl zenginleştirilebilir? Bununla ilgili de tavsiye kararlarında nacizane bulunmaya çalışıyoruz Şura üyeleri olarak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla beraber, Sayın Bakanımızın da son açıklamalarıyla beraber o kadar onur duyduk ki bir öğretmen olarak burada olmaktan da gurur duyuyorum.
Özetle, o kadar çok alandan insanların gelmesi beni çok mutlu ediyor. Çok kısa zamanda mevzuları çözüme bağlayabileceğimize inanıyorum.
Okul öncesi eğitim çocukların gelişiminde ilk yılların önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda alınacak kararlar, okul öncesinin yaygınlaştırılması, özellikle tüm çocuklara ulaşılması bu bağlamda çok kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum.
E, bu şura e, fikir birlikteliğinin, yeniliklere açılımın ve e, sahada aktif çalışanların fikirlerine önem verme açısından bizim için önemli e, bir durum oldu.
Ee, Şuranın yedi yıl e, aradan sonra tekrar toplanması, e, özellikle ülkemizde veya dünyada yaşanan birçok gelişmeyle birlikte açığa çıkan eşitsizlikleri konuşmak adına çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle seksen bir ilden, farklı üniversitelerden, e, aynı şekilde sivil toplum kuruluşlarından katılımcıların olması bu anlamda çok önemli. E, çünkü çok değişik fikirler açığa çıkıyor.
E, bu şuralar neden önemli? E, geçmiş şuralarda alınan birçok kararlar bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın politikalarını, eğitim politikamızı belirlemiştir. E, Sayın Bakanımızın da konuşmasında e, bunun sürekli takip edileceğini, üç ayda bir bununla ilgili raporlar verileceği de şuranın daha önemli hale gelmesini sağlamıştır. Biz bu nedenle bu bugünkü çalışma ve bu üç günlük çalışmadan memnuniyet duyuyoruz.
Ben kendi katıldığım komisyon itibariyle hep bahsettiğimiz bir eğitim sistemi öğretmen kadar iyi olabilir üzerine güzel tartışmalar, güzel çalışmalar yapmaktayız. Zaten daha evvelden e, Türkiye'nin tüm bölgelerinden, tüm illerinden görüşler toplanmıştı internet aracılığıyla. Bugün o maddeler üzerinden konular tekrar istişare ediliyor ve inşallah ihtiyaçlara cevap verecek kararlarla e, çıkacağız şuranın içerisinden.
Öncelikle e, katılım iyi bir tabana yayılmış. Eğitimin tüm bileşenleri var, sivil toplum var, üniversiteler var. E, tartışmalar da çok canlı ve heyecan verici. Özellikle de yirmi birinci yüzyılın e, ihtiyaçlarına dair gençlerin taleplerini gündeme getirmesi heyecan verici. Ben e, heyecanlandım. E, Birçok e, telefon geliyor ama çıkıp bakamıyorum. Ortam o kadar e, cezbediyor ki e, güzel bir şura.
Bir meslek lisesi mezunu ve aynı zamanda şu anda da yazılım mühendisliği bölümünde çalışan bir öğretim üyesi olarak bunu söylüyorum. Özellikle e, ihracat yapmaya çalıştığımız, sanayimizi güçlendirmeye çalıştığımız, e, bunlar için çeşitli faaliyetler yürüttüğümüz yarınlarda e, meslek liselilere, mesleki eğitime, mesleki eğitim pozisyonlarına ve o, o vizyondan bakışlara e, çok ihtiyacımız var. Bunları burada karar almaya çalışıyoruz.